LenoraTarot Astro'ya hoş geldiniz. Bugün balık burçlarının açılımını yapacağım. Bakalım balık burçları önümüzdeki süreçte sizleri neler bekliyor? Hemen bakalım balık burçları. Kanala destek için abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz arkadaşlar. Alma verme dengeleri için bunları yapmanız kanal için oldukça önemlidir. Evet, başlayalım bakalım balık burçları. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz balık ise bu mesajlar sizler içindir. Benim de ay burcum balık. Bakalım önümüzdeki süreçte sizleri neler bekliyor balık burçları. Evet, kartlarımızı seçelim. Bir yandan da konuşmaya devam edelim. Kolektif içindir ve zamansız zamanıdır. Pozitif olanları alın, kabul edin. Pozitif olmayanları da evrene gönderin gitsin balık burçları. Evet, yoruma da güzel olumlamalar, sayı sekansları bırakabilirsiniz. Şöyle koyalım. Benden özel bakım almak isterseniz LenoraTarot Astro Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. O kartların hepsi saçıldı. Kartlar hareketli. Evet. Yavaştan başlayalım isterseniz. Evet pardon. Evet balık burçları. Şimdi bakalım sizleri neler bekliyor önümüzdeki süreçlerde. Evet, kötü şans olduğu söyleniyor. Kötü bir şansın sürekli sizi kovaladığını hissedebilirsiniz. Böyle düşünebilirsiniz balık burçları. Sert ve travmatik bir geçmişe sahip olabilir kimileriniz ve bu sert ve travmatik geçmişten dolayı zaten bugüne hala daha hani bu geçmişin etkileri sürüyor olabilir. Böyle bir mevzunuz olabilir balık burçları. Bunları söyleyebiliriz. Evet ve bu geçmişinizden kaçamayıp da şu an bu geçmişle ilgili olan mevzuların sınavını vermek zorunda kalabilirsiniz. Böyle bir durum var. Ve kıyı kartı. Güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma. Yani kendinizi nerede huzurlu hissediyorsanız, nerede konforlu hissediyorsanız, nerede kendinizi rahat, huzurlu hissediyorsanız orada olmak isteyeceksiniz. Sizi üzen, sizin moralinizi bozan, sizi negatif etkileyen durumlardan veya kişilerden uzak durmaya çalışacağınızı görüyoruz balık burçları. Ve kartlarımızın size önerisi, yeni bir hayat için sizlerin de kendinizi yenilemesi gerekiyor. Yani yeni bir hayata başlamak için öncelikle O yeniliği kendinizden başlatmanız lazım. Bunun tavsiyesini veriyor kartlarımız sizlere. Ve ilahi portal. Evet, ruhsal alemle bağlantı kurmaya hazır olun. İlahi güçler hayatınızı dönüştürmenize yardımcı oluyor. Yani yeni bir hayat istiyorum ben. Her şeye yeniden başlamak istiyorum. Her şey daha güzel olsun istiyorum diyorsanız, evet, ilahinin de size bu mevzularla ilgili yardımının, desteğinin geldiğini söylüyor kartlarımız. Ve pişmanlık kartı. Geçmişten pişmanlık duymayın. Birlikte geçirdiğiniz anıların kıymetini bilin. Geçmişte yaşadıklarınız bugün sizi siz yapan deneyimlerdir. Şimdi geçmişteki bir ilişkiden veya geçmişinizle alakalı bir yaptığınız bir hatadan, bir şeylerden üzülüp sürekli pişmanlık duyuyorsanız bunu artık hani bir kenara bırakmanın zamanı gelmiş. Sadece geçmişteki mümkünse olumlu, pozitif anları hatırlamaya çalışın. Sizi negatif etkileyen şeyleri düşünüp sürekli pişmanlık enerjisi içerisinde olmayınız balık burçları. Evet, bunları söyleyebiliriz sizler için. Evet, kariyer ve iş hayatınızla ilgili dilek kartımız gelmiş. İlahi zamanlama ve sürprizlerden bahsediyor. Dilekleriniz gerçekleşiyor balık burçları. Artık beklediğiniz şekilde gerçekleşmeye ancak beklediğiniz şekilde gerçekleşmeyebilir. Eğer ki beklediğiniz şekilde gerçekleşmezse de endişelenmeyin. Bu aslında tam da ihtiyacınız olan şey. Yani sakın kaygıya kapılmayın diyor. Nihayet dilekleriniz oluyor diyor. Belki tam tamına sizin tam da böyle istediğiniz gibi değil de size ya tam böyle istememiştim ben, tamam oldu güzel ama işte tam da böyle düşünmemiştim ya. Ben aslında biraz da şöyle istiyordum, böyle istiyordum gibi düşüncelere kapılmayın. Çünkü zamanla anlayacaksınız ki bu tam da istediğiniz şey. Çünkü bazen biliyorsunuz insan bazen ne istediğini tam olarak kendisi de anlayamayabiliyor. Sonradan anlayabiliyor. Aa, ben aslında böyle daha mutluymuşum, böyle bana daha iyiymiş gibisinden mesela. Hani böyle bir süreçten burada bahsediyor iş ve kariyer hayatınızla ilgili. Ve evet, etrafınızdaki insanlarla bir takım zeka savaşlarına girebilirsiniz balık burçları. Burada bundan bahsediyor. Fakat diyor ki mümkünse girmeyin. Yani bazen gardınızı indirip de böyle hani uyumlu, ılımlı olmaya çalışabilirsiniz. Çünkü hani savaşarak bir yere varamazsınız belli ki. Çünkü düşünün, karşınızdaki de inatlaşıyor, siz de inatlaşıyorsunuz. Sonuçta mesela bir yere varılamaz. Böyle düşünebilirsiniz. Hani bazen de alttan almak veya ortak bir noktayı yakalamaya çalışabilmek, bunlar biliyorsunuz insan ilişkilerinde büyük önem taşıyor. Yani gerek partneriniz olsun, gerek çevrenizdeki diğer insanlarla uyumunuz olsun, biliyorsunuz ki bu tarz durumlar önemlidir.
Evet, sizlere korkularınızdan kurtulmanız gerektiği konusunda bir uyarı gelmiş. Diyor ki korku içerisinde yaşarsan hayatı sadece izlemekle kalırsın. Çünkü yüzleşmeye cesaret edemediğin korkular sınırlarını senin belirler. Hayatı korkuyla yaşama diyor Balık burcu. Yani sizi sonuçta yapacağınız, işte verimli olacağınız işlerden alıkoyar bu korkular. O sebepten dolayı artık korkularınızı bir kenara bırakıp da hayatınız için güzel bir şeyler yapma, yenilikler yapma, eylemsel olma, bu tarz durumların vakti ve zamanı gelmiş. Balık burçları. Kartımız bunu söylüyor. Bunun dışında kadehlerin onlusu geldi. Çok güzel bir kart. Duygusal olarak kendinizi mutlu, huzurlu hissedebileceğiniz bir süreçten bahsediyor burada. Partnerinizle veya işte ailenizle mutluluklar yaşayabilir, kutlamalar yaşayabilir. Birlik ve bütünlük sağlayabilirsiniz. Tamamlanmalar yine yaşanabilir. Mesela ayrı kaldığınız, küs olduğunuz insanlar varsa partneriniz olsun, işte aile bireyleri olsun, çevrenizdeki insanlarla gene bu konularla da ilgili, yani böyle birlik, beraberlik, tamamlanma, mutluluk, huzurlu böyle bir süreç sizleri bekliyor olacak balık burçlara. Bunu vermiş. Evet, şu an için sadece kaybettiklerinize odaklandığınızı burada söylüyor kartımız. Diyor ki balık burçlara sadece kaybettiklerine odaklanma. Senin kazandığın şeyler de var bu hayatta. Senin başardığın, başarılı olduğun, bir yol kat ettiğin önemli durumlar da var. Sadece kaybettiklerine hani odaklanıp da kendini köreltme diyor özetle. Ve çok yakında da güzel duygusal bir size adım geleceğini söylüyor. Güzel duygusal bir teklif geliyor sizlere. Birisi sizi sevindirecek ufak bir hediye alabilir veya ufak güzel bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Ve bundan da oldukça mutlu olacağınızı yine görüyoruz. Evet, insanlarla yine çatışmalardan uzak durmaya çalışmanız konusunda bir uyarı gelmiş. Özellikle de eğer ki sizi seven, sayan, size ilgi gösteren, gerçekten hani kalpten seven insanlar varsa sizlere, evet, özellikle bu insanların mümkünse gereksiz çatışmalara falan girerek kalplerini kırmayın. Bu konuda yine bir uyarı gelmiş. Yani biraz hassas davranmanız gerekiyor. Çünkü söylediğiniz bir şey farklı yerlere gidebilir, yanlış anlaşılmalar olabilir. Görüş, fikir farklılıkları yüzünden hiç hani kırmak istemeyeceğiniz, hani hiç tatsızlık yaşamak istemeyeceğiniz insanlarla bile hani kötü bir pozisyona gelebilirsiniz. Bunlardan kartlarımız bahsediyor.
Evet ve arkanızdan dönen oyunlara, size tuzak kurmak isteyen insanlara, dost dostunuzmuş gibi görünüp de aslında sizden hiç de hoşlanmayan, sizi kıskanan, çekemeyen, zarar vermeye çalışan insanlara karşı da uyanık olmanız gerekiyor balık burçlara. Evet, hayatınızda önemli kararlar almadan önce uzunca bir süreç, aynen tekrardan ayağa kalkıp güce gelene kadar uzunca bir süreç bir şeyleri anlamaya çalışacağınızı görüyoruz. Yani biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Biraz olayları farklı açılardan değerlendirmeye ihtiyacım var. Biraz olayları ertelemeye ihtiyacım var diyorsunuz. Yani biraz kendimle kalmalıyım, düşünmeliyim. Bir şeyleri farklı açılardan da değerlendirmeliyim. Biraz kendi içime dönmeliyim. Gerekirse dış dünyaya kendimi kapatıp sezgilerimi dinleyerekten bir çıkış yolu bulmalıyım. Biraz dinlenmeye, biraz istirahata ihtiyacım var diyorsunuz özetle balık burçlara. Evet, bu dinlenme sürecinden sonra da zaten güce geleceğinizi, etrafa pozitif enerjiler saçacağınızı, insanlarla olan işte iletişiminiz, ilişkilerinizde başarılı durumlar sağlayabileceğinizi ve zaten bu güçlenmeyle de birlikte çok hızlı bir şekilde eyleme geçeceğinizi görüyoruz. Evet, bir süre böyle durma, dinlenme, düşünme gibi durumlardan sonra çok hızlı bir şekilde artık ayağa kalkışınızı görüyoruz. Hızlı bir şekilde hedeflerinize doğru yol alacağınızı görüyoruz balık burçları. Evet, birisinden yine sizi mutlu edecek romantik bir teklif gelebilir veya duygusal bir teklif gelebilir. Yani bu ilişki hayatınızla da ilgili olabilir, yeni bir ilişki başlangıcı da olabilir veya sizi seven insanların size sunacağı bir teklifle siz mutlu olabilirsiniz. Sonuçta sizi duygusal anlamda mutlu ve tatmin edecek bir teklif size geliyor, yaklaşıyor. Yani çok yakında geldiğini görüyoruz. Evet, yine dünya kartı ile birlikte yarım kalmış işleriniz varsa tamamlanma, yarım kalmış mevzularınız varsa tamamlanma. Mesela başvurunuz vardır, bekleyip duruyorsunuzdur, bir türlü tamamlanmamıştır, nihayet bir sonuca ermesi. Nihayet bir şeyleri tamamlama fırsatını elde edişiniz. Hani bugün bir mevzular olacak. Başvurudan sonuç alabilirsiniz, mahkeme vardır, onun sonucu bekliyorsunuzdur, nihayet o sonuçlanacaktır. Sınav sonucu olur, iş müracaatı vardır, onunla ilgili bir hani netleşme olur. Sonuçta o yarım kalan işler bir tamamlanacak artık. Onu görüyoruz burada. Yine ilişki hayatınızla da tabii ilgili olabilir. Ben elimden geldiğince Fazla örnek vermeye çalışıyorum sizlere. Bir nihayetinde yarım kalan bütün işleri kapsıyor, bir tamamlanma oluyor balık burçları. Evet, duygularınızı dengelemekte zorlanabilirsiniz. Duygularınızı içinizde tutup dışarıya yansıtmak istemeyebilirsiniz. Çünkü eğer ki böyle yaparsanız dışarıdan güçsüz ve zayıf algılanacaksınız korkuları olabilir sizlerde balık burçları. Bu sebepten dolayı biraz sanki duygularınızı hem kontrol altında tutma hem de içinizde tutmak isteyeceğinizi görüyoruz. Bunun dışında uzun zamandır yapmayı düşündüğünüz bir yolculuk, bir planınız, bir olayla ilgili eyleminiz varsa evet önünüzde engel tanımayacaksınız. Engeller varsa bunları tez bir zamanda aşıp o hedefe, o dileğinize, arzunuza her neyse bu ulaşacağınızı görüyoruz. Yani başarılar sizi bekliyor balık burçları. Güzel bir başarı elde edeceksiniz ve zaten ardından da sevdiklerinizle kutlama yapacağınızı görüyoruz. Bu başarınızın ardından sizi seven insanlarla, ailenizle, çevrenizde bir bunun kutlamasını, bunun bir zaferini yaşayacaksınız, sevincini yaşayacaksınız. Evet, yine yaratıcılığınız ön planda olacak. Yaratıcı fikirler gelecek aklınıza. Güzel başlangıçlar yapabileceksiniz. Enerjik bir şekilde bütün enerjinizi güzel, pozitif, olumlu bir şekilde değerlendirebileceğiniz aklınıza güzel fikirler gelecek. Ve zaten bu güzel fikirlerle birlikte de bu sefer fakat etrafınızda size karşı kıskançlıklar, tuzaklar kurmak isteyenler olabilir. Buna dikkat etmeniz lazım. Yani siz evet güzel, enerjik bir şekilde bütün bir hevesinizle yeni bir işe, yeni bir fikri harekete geçirmeye yönelik bir şeyler yapmayı düşüneceksiniz. Fakat diyor ki dikkatli olun, tuzak olabilir. Sizi kıskanabilirler. Bu fikirlerinizi mümkünse, bu yeni başlayacağınız, bu yeni olgunlaştıracağınız fikirlerinizi mümkünse kimseyle paylaşmayın. Bir süre içinizde tutmakta sizler için fayda var balık burçları. Çünkü kıskançlıklar olabilir. Size gizli gizli sinsi insanlar arkanızdan iş çevirmeye, dedikodunuzu yapmaya, entrikalar çevirmeye gibi böyle can sıkıcı şeyler görebilirsiniz çevrenizden. Mümkünse kimseye anlatmayın ki daha temiz bir şekilde gerçekleştirebilin. Evet. Eğer ki bu durumlara dikkat ederseniz evet güzel, parlak bir döneme sizi beklediğini görüyoruz. Çok güzel, pozitif, parlak, başarılarla dolu bir dönem sizi bekleyecek balık burçları.
Hayatınızdaki kontrolü ele almak istiyorsunuz. Hayatınıza bir düzen vermek, bir şekil vermek, disiplinli bir şekilde bir şeyleri yoluna koymak ve o yönde adımlar atıp ilerlemek istediğinizi görüyoruz. Size diyorsunuz ki benim dediklerimi yaptırmak istiyorum. Yani yaptırım gücünüz de yüksek olacak. Mesela işverenseniz çalışanlarınıza veya işte aile bireyseniz yine ailedeki insanlara, partnerinize, yine bunu yine kendinize göre alın. Nasıl bir konumdaysanız artık. Neticede diyor ki balık burçları, sözünüzü dinleteceksiniz. Böyle bir ağırlığınız olacak insanların üstünde. Evet, yine bir türlü karar veremediğiniz, mantıklı bir karar almaya çalıştığınız, zihninizi çalıştırdığınız mevzularınız var. Netleştiremediğiniz mevzularınız var. Fakat sizler sezgilerinizi dinleyerek en mantıklısı neyse onu seçeceksiniz. Çünkü ikisi de size hoş görünebilir. Bu belki bir iş fırsatı, belki işte ilişki de olabilir. İki kişi arasında kalmış olabilirsiniz. Neticede sizin için ikisinin de olumlu ve olumsuz yanları belki vardır. Bir türlü o yüzden karar veremiyorsunuzdur. Bu sebepten dolayı sezgilerinizi dinleyerek, hani sırf aklınızı çalıştırarak değil, biraz da sezgilerinizi de dinleyerek bu zor kararlardan çıkıp bir karar alacaksınız. Fakat diyor ki aldığınız karar sizler için güzel olacak. Çünkü somut bir şeylerin başlangıcı olacak sizler için. Güzel, somut bir şey elde edeceksiniz bu tercihten sonra. Yani bu güzel bir seçim olacak sizler için. Doğru seçimi yapabileceğinizi burada görüyoruz. Evet, bu şekildeydi balık burçları. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın balık burçları.